Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda epoksi boya nasıl yapılır, nasıl hazırlanır, neye dikkat etmemiz gerekiyor, onu göstereceğiz. Buraya uyguladığımız epoksi normal ruloyla uygulanan bir epoksi. Kaplama epoksi değil. Onu belirtelim. Kaplama epoksi daha değişik bir şekilde yapılıyor. O da ilerleyen zamanlarda onun videosunda inşallah yapacağız. Evet, zemin burası. Burada akıllı şap var. Normalde yerler temiz fakat yine de bir temizliyoruz. Epoksi boyamız da bu. Evet, yanındaki de sertleştiricisi oluyor. O sertleştirici o büyük kovaya göre ayarlanmış. Şimdi biz yarısını hazırlayacağız. Önce bir karıştırıyoruz boyamızı. Tabii sertleştiricinin de yarısını katacağız. Tinerimizi de döküyoruz. Selülozik tinerle inceltiliyor. Onu belirtelim. Evet, o sertleştirici bir kovaya göre ayarlanmış. Yarısını yaptığımız için onun da yarısını katıyoruz. Hepsini yaparsak fazla zaman geçince çabuk donar boya. O yüzden yarım yarım yapıyoruz. Normal boya kıvamında olacak boyamız. Bizim zemin düz olduğu için ince yaptık biz boyayı. Tabi bu astar. Onu belirtelim. Boyası da aynı şekilde olacak. Yine aynı boya gibi kestiriyoruz. Kestirilecek yerleri kestiriyoruz. Diğer yerlerde ruloyla uyguluyoruz.
Bu epoksinin astarı arkadaşlar. Bize ne kadar boya lazımsa o kadar yapıyoruz. Bu boya diğer boyalar gibi değil. Sertleştirici katıldıktan sonra onun bir saat içinde tüketilmesi gerekir. Beklerse donar. Boyarken iyi tarama yapmalıyız. Fazla boya bırakmamalıyız. Boya değmemiş yer kalmaması gerekir. Bu zeminde akıllı şap var. Zemin düzgün. O yüzden boyamız biraz ince. Dediğim gibi kaplama epoksi malayla yapılıyor. O değişik bir uygulama arkadaşlar. Onu da ilerleyen videolarımızda, ilerleyen zamanlarda inşallah onun videosunda göstereceğiz. Evet, astarlama işi bitti. Bir gün bekledikten sonra şimdi normal boyayı hazırlıyoruz. Boya da aynı şekilde. Aynı astar gibi hazırlıyoruz arkadaşlar. İyi bir sonuç almak için bir astar iki defada, iki katta boya yapmak gerekiyor. Bir kat boyayla iyi bir sonuç alınmaz. Onu belirtelim. Tabi her birinin arasında bir gün beklemek gerekir. Bir gün astar, bir gün birinci kat boya, bir gün ikinci kat boya.
Evet, böylece epoksi boyamız da bitti. Şimdi kurumaya bırakıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.